Draftlardan devam ediyoruz. YouTube tayfa selam olsun. Umarım her şey yolundadır. Çıtırsındır dostum benim. Her zaman olduğu gibi klasik giriş artı on beş K'mı verdim. Draftıma girdim hocam. dört dört bir bir var. Üçlüyü attık kenara. dört iki dört, dört üç üç, dört bir iki bir iki. dört dört bir bir gibi değil mi? Sanki. Hem cam var. Evet, dört dört bir bir. Aynen öyle. Bir R dokuz ya. Ronaldinho ile oynadık. Bir R dokuz be. Sırada o var. Hadi hocam. Ee, Marquisio'yu bir alayım burada. Orta sahaya bir otursun. Ee, Hamşik'ten sıkıldık çünkü yeter. Marchisio baba gelsin. Hadi S T. Güveniyoruz sana. Hadi. Inform Sü, Icardi, Haaland, Inform. Yani Icardi'nin daha iyi bir kartı var arkadaşlar. Icardi alınmaz. Sü'nün de var. Haaland'ın da var. Ne yapacağım ben burada? Inform attı abi, şaka mı ya? Promo atsana abi. Evet, ne yapacağız? Allah aşkına yol göster ya. Bu ne ya? Benim de direkt Mateo çekip risk alma işi var kafamda. Bunların promosu gelsin istiyorum çünkü. Aldım Mateo'yu ya. Gireceğim o riske. O riske gireceğim. Ee, Brahim Diaz'dır burası. Kimse kusura bakmasın. Palmer sesleri duymak istemiyorum. Bu, bu kart aşırı ağır. Bu kart aşırı ağır. Brahim Diaz abi. Diğer orta saha. Hulit, Hulit, Hulit. Oo, Bastian Schweinsteiger. YouTube tayfı bu arada videoyu beğenmeyi, abone olmayı, hype atmayı unutmayalım. Artık otomatiğe bağladım. Anında tık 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 söylemeye başladık bak. Profesyonel. Profesyonel YouTuber. Sol orta saha Cacık. Adriano Lima gelsin. Sağ orta saha. Tata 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 Talisca Fenerbahçe'de. Ama burası Diaby'nin hakkıdır. Kimse kusura bakmasın. Talisca uzak dur. Stoperler. Bu draftta çok linç yiyecekmişiz gibi hissediyorum YouTube yorumlarında ama hayırlısı deriz. Danilo. Diğer stoper. Heh şöyle ya. Maldini geldi lan. Maldini lan. Papita da geldi. Keşke ayrı ayrı gelseydiniz be abi. Niye aynı anda geliyorsunuz? Gelsene ayrı ayrı ya. Sol bek. Tamam, çar açıldı gibi. Barda alalım. Şu atarız. Duvara sabitleriz rakibi. Lol şakaları. Tamam, çar açıldı. Juranovic bir kim ya? James. Şey. James. Juranovic gel. Kale.
iki, bir, iki, iki, iki. Şövalye ya bura. Devam. Muslera seni almayacağım. Alırsam bütün Süper Lig'den gelen topçuları almam gerekiyor. Yapamam öyle bir şey. Ha, ooo, ayrı ayrı gelseniz dedim. Geldi. Beni kırar mı hiç? Ama Lucio da var ya. Abi aynı anda gelen piklere bak Allah aşkına. Theo var. McManaman'ın yeni kartı gelmiş. Papita Lucio. Gel ama yani. Gelecek yani. İki kere gördük çünkü. Oo, Zambo da geldi sağa. Ne oldu lan bir anda defansa? Defans bitti şu an. Bize acil hücumsal bir şeyler lazım. Kanatlar, hücumlar. Acil. Tchouaméni güzel. Savanier de var. Ne alsak buradan? Marchisio yerine. Gerçi abi orta sahaya da ihtiyacım yok ki ya. Brahim Diaz kanat oynuyor mu? Aa, sağ kanat sol kanat oynuyormuş. Orta oynamıyor. Schweinsteiger oynuyor da o yavaşlıkta koyamam kanada. Böyle yapsam. Böyle devam şimdilik. Allah Allah. Rui Costa'nın böyle bir kartı mı varmış? Dinkçi. Dinkçiyi alır kaçarım buradan. Trickster beş beceri hareketi. Sağ orta saha lazımdı bize. Kimya düşecek biraz ama olsun. Devam. Oğlum ne oluyor lan? Üst üste. Back to back Ronaldinho deriz. Back to back Ronaldinho deriz. Ne diyorsun ya? Draft'a bak ne hale geldi abi. Bir anda ne hale geldi? Draft'a bak. Ağlıyorduk izlerken bir anda ne oldu? Vay arkadaş ya. Vay arkadaş ya. Gel Insigne baba. Bir forvete harbiden manyak draft. Patrick Schick. Gel hoca. Kerem'i alırız artık. Süper Lig'de değil. Türk kontenjanından Kerem'i alıyorum. Oliveira. Adnan Januzaj mı lan bu? Aa, çökmüş lan eleman. Spinazzola. Gel baba. Ve son pik. Forvet açamadık. Öyle bir sıkıntı oldu ama can sağlığı deriz. Hmm. Matuidi'yi alıp Tchouaméni yerine atma işi ne dediniz? İki tane yerden sert paslı orta saha. Pıt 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 top dağıtmaca. Bence çok iyi olur. Net. Net Matuidi.
Bu. Kerem'i de bu draftta forvet oynatma işi var. Sıfır kimya. Hadi bakalım. Hadi bakalım hoca. yirmi dokuz, yirmi dokuz, yirmi dokuz, yirmi dokuz. Herkes yirmi dokuz. Hoca gel. Gözlük kontenjanından aldım seni de. Kerem Aktürkoğlu da aynen bugün nişanlanmış. Tebrik edelim. Aynen öyle, tebrik ediyoruz Kerem'i de. Nişanlanmasını özel onu aldık. Sıfır kimya santrfor'da oynatıyoruz. Hadi bakalım. Selam olsun. Oyun kurucu plus plus gölge S T var mı? Oyun kurucu dedik. Açık orta saha oyuncusu neymiş ya? Olsun. Açık oyun kurucu. İki yönlü iki yönlü. Matuidi'de tutucu yok mu ya? İki yönlü varmış. Defans defans bek bek. Tamam. Kafaları kim vuracak? Hedef oyuncu Kerem olmasın. Maldini gibi. Botafogo. Donnarumma, Gabriel Georges, dört beş bir. Lookman forvet. Tehlike Rivaldo yeni. McManaman. Oo. İyi kadro ha. Kerem Aktürkoğlu. Gördü Brahim Diaz'ı. Brahim ama şu asistleri yeme, adam yeni nişanlandı ya. Bir şov yapsın be abi eşine. Tribünde bak yeni. Dinkçi. Dinkçi koşla biraz. Savrukluğa bak Dinkçi'nin. Kart biraz cacıkmış. Yalan yok. Eyvah. Eyvah. İlk maçtan lose mu geliyor? Naruto. Acil gol bulmalıyız ama. Böyle bir şey lazımdı bize. Ronaldinho. Zünk. Brahim. E Naruto. Bu ne abi, iki birde quit'i aldık. Devam hoca. Biraz korkuttu ama ilk maç beni biraz korkuttu, yalan yok. Kerem Baba ünlem oynadığı için biraz kayboluyor sahada. Şeyi açarsan keskin şutu işaret çıkıyor altta.
Maldini onda da var. Saliba yanına. Oo, neymiş lan bu? Aman aman. Aa, attırmadılar pası. İyi savundu. Dayım iyi savundu. Kerem. Yo, Brahim'miş lan. Kerem neredeydi bunlar olurken? <laughs> Adam adam mevkisinde yok. O kadar kayboluyor. Hayır. Kerem nişandaydı o sıra harbiden. Kerem'e bak, koşmuyor bak. Kaldı orta sahada duruyor bak. Ay arkadaş. Heh. Heh, koş oğlum. Kerem Aktürkoğlu direkten döndü bu sefer. Dönen top Matuidi. Üf, bu da direkten. Kerem koş oğlum. Elimle koşturdum. Önümde kaldı dümenden. Oy, belki Ege. Ya ben şöyle top alamıyorum mesela. Neye basıyorlar ki burada? Enseden böyle bir tane şaplak atıyor. Şöyle bir tane şaplak atıyor. Kart duruyor. Gidiyor topu alıyor sonra. Kare abi. <laughs> Ben de olmuyor işte bu. Yok kare. X veya kare zaten. Kıpkırmızı. İnce driblingi iyi ya kartın. Sıfır kimya oynamasına rağmen şu an. İyi pırpır yani. Bak gördün mü? Omuz vurdum bir işe yaramadı mesela. Koskoca Maldini ile. Oy oy Kerem Aktürkoğlu. Neler diyorsun sen? Genç adam tipe bak. Hiç de benzememiş.
Evet Fingolfin. Van de Ven, Lucio, Capita, Putre, Ayda. Ne olur ben de oynayayım şunu hadi. Bizim S T Kerem, adamın S T R dokuz. Nasıl? Nasıl yani? Nasıl gol değil bu ya? Dinkçi ayağına. Hiçbir şey yokmuş oğlum sende. Ne ayak var ne bir şey var ya. Bir tek Trickster iyi olduğu için step over hızlatıyor o kadar. Ama bizde de Kerem Aktürkoğlu var be abi. Golcü golcü. Neymiş efendim? R nine'miş. Yok ya. Kerem Aktürkoğlu oğlum. Eyvah. Görüyor musun R nine'ı? Al sana R nine dedi resmen. Lucio'nun başını döndürdü Kerem Aktürkoğlu. Kırmızıyı vurdu ama. Çok temiz bir müdahaleydi. Penaltı yapmadan top böyle alması. Zöng. Bastian Schweinsteiger. Şöyle stoperler var elimde mesela. Switch atıp yakalayamıyorum adamı. Müdahale yok. Hayır. Bu nasıl kaçtı oğlum? Ronaldinho bizlik o ya. Oh, baskıya bak, herif dümdüz üstüme koşuyor.
Gol be. Sonunda be. Alamıyorum ki topu, baksana. İğrenç bir şey ya. Yeter de. Ulan başlamıştık. Bu adamla penaltılara gideceğiz. Kafayı yiyeceğim şimdi ya. Der kaybederim şimdi penaltıları. Harbi gittik. Bir maç öyle bir maç böyle olması çok kötü ya. Bir de mental yedik baksana. İlk penaltıyı kaçırıyoruz. G G. Vay be. Chris'e kaybettik. Geçen draftta aynı Ronaldinho ile oynadık. Neler yapıyorduk sağa sol. Bu draftta hareket edemedik. Yapacak bir şey yok. Önce premium altın paket gelsin. YouTube tayfa beğenmeyi, abone olmayı, hype atmayı unutmayalım. Bu kez kaybettik. Can sağlığı der geçeriz. iki bin için iyi mi bu paketler? İyi diyorsan iyidir hoca. Jumbo premium altın paket.
Yani on K, on K civarı çıkarttık. sekiz on K arası.